Yılın en eğlenceli komedi filmi Gelin Takımı'nın galası geçtiğimiz günlerde yapıldı. Filmin oyuncularıyla gerçekleştirdiğimiz keyifli sohbeti getiriyoruz şimdi ekranlarınıza.
Merakla beklenen Gelin Takımı filminin galası geçtiğimiz günlerde İstanbul'da yapıldı. Galaya zengin oyuncu kadrosunun yanı sıra sanat dünyasından pek çok isim katıldı.
Gel yabani gör halimi, el bana ben sana değilim.
Eğlenceli anların yaşandığı gecede sözü ilk olarak kilo verdiği dikkatlerden kaçmayan Ecem Erkek aldı.
Özel yöntemler de kullanıldı ama aynı zamanda hem güzel besleniyorum hem de spor yapıyorum. O, o kadar.
Tarzıyla dikkat çeken ünlü oyuncuya kolyesi de soruldu.
E, pençe efendim. Biraz vahşilik katayım istedim. Bu pençe... E, kem gözleri. Kem gözleri, evet, aynen.
Konuşma sırası filmin bir diğer ünlü oyuncusu Seda Bakan'a geldi. Kırmızı elbisesi, topuzla şekillendirdiği saçları ve uygun tonlarda yapılan makyajıyla göz kamaştıran güzel oyuncunun heyecanlı hali görülmeye değerdi.
Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Ve e, kulağım tamamen tıkandı. İnanın hiç kendimi bile duymuyorum. Niye böyle oldum bilmiyorum. Ya hasta oluyorum, ya çok heyecanlıyım, ya çok erken kalktım. Heyecandan uyuyamadım.
Aralarında su sızmadığı her hallerinden belli olan film ekibi bir mesajlaşma grubu kurmuş. Biz neler konuşmuşlardır acaba diye düşünürken Şebnem Bozoklu'dan esprili bir itiraf geldi.
Mesela Mehmet Günsür'ün grubunda pek de aktif olmayacağını düşünürüz, değil mi? Öyle bir havası var. Kendisinin öyle bir havası var. Yani sanki böyle arada okey yazıp çıkacak falan gibi. Bir bülbül şakıyor adeta. Çat çat çat, herkese ayrı cevap, emojiler. Kendisi bir yazışma kralı diyebilirim öncelikle.
Şebnem Bozoklu'nun bu esprili açıklaması filmin bir diğer yakışıklı oyuncusu Fırat Çelik'i biraz gücendirdi.
E ben onlarla sonra görüşeceğim. Benden bahsetmediler. Halbuki ben grupta bayağı bayağı şeyim, aktifim. E, ama e, Şebnem
O da dedi ki o göstermiyor ya.
ha, göstermiyor. Ben bu arada benim doğal halim, o yüzden
Aynen öyle.
Evet, senden beklenen zaten.
ters köşe yapacak bir şey yok bende.
Bu arada Fırat Çelik'in geçtiğimiz günlerde kahve içmek için gittiği kafeye çok sayıda polis gelmişti. Hal böyle olunca o esnada tüm kameralar ünlü oyuncuya çevrilmişti. Beyefendi o anın stresini henüz üzerinden atamamış olacak ki bu konuya değinmeden geçemedi.
Arkadaşlar elli tane polis vardı.
Niye yazmıyorsun WhatsApp'tan Fırat?
Ben orada sadece kahvemi içmeye gitmiştim. Ee, o polislerin arasında bulundum. Ve herkes ondan sonra dedim ki arkadaşlar şu an polisler polisleri çekiyorlar, bir de beni çekiyorlar. Şimdi ne yazacaklar? Ne yazacaktınız arkadaşlar?
Geç de olsa Fırat Çelik'in merakını giderelim. Magazin hattı o haberi tam da olduğu gibi vermişti. Özetle beyefendinin endişeleneceği bir durum yoktu ortada.
Bir şey yok.
Polisleri de yanınızda görünce biz bir tedirgin olduk.
Evet.
Acaba sizle ilgili bir olay, olay mı diye.
Yok, tedirgin olacak bir durum yok arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı.
Sizin için tedirgin olduk aslında biz.
Ben sadece kahvemi içip çıktım şimdi. İşe gidiyorum. Sağ olun arkadaşlar.
Sözü bu kez yazışma kralı Mehmet Günsür aldı.
Ya biz çok sevdik birbirimizi. Yani bir grubu sonsuza kadar devam edecek bir grubu kuruldu. Yani e, o yüzden hani e, yazıyorsam da e, böyle nadir e, yazdığım gruplardan birisidir. Öyle söyleyeyim.
Röportaj tüm neşesiyle devam ederken muhabbete bu kez Seda Bakan dahil oldu. Günsür'ü öve öve bitiremeyen güzel oyuncu Fırat Çelik'in alınacağını hesaba katmamıştı.
Ona çok hayranız. Çok beğeniyoruz. Ee, ve bütün kızlar Mehmet'in e, rolü kabul ettiğini duyunca böyle "Aa!" falan diye çığlık atıp birbirimize sarıldık. Ve Mehmet'e hepimiz böyle temkinli yaklaşıyorduk. Ee, Mehmet acaba bizimle sohbet eder mi falan diye. Ee, ederse çok mutlu oluruz, arkadaşımız olur mu acaba falan diye.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Ya da
Ve sonra gördünüz ki
Övmeye doyamadı.
ve dedik ki Mehmet bizimle arkadaş oldu, yaşasın. Ee, ve göründüğü kadar karizmatik.
değil.
Hala karizmatik. Öyle bir şey olamaz.
Nilperi Şahinkaya da Seda Bakan gibi renk tercihini kırmızıdan yana kullanmıştı o akşam. Strapless elbisesi ve iddialı dekoltesiyle göz alan hanımefendi eski sevgilisi Emre Yusufi ve biten ilişkileri hakkında konuştu.
Ee, biz e, iyi ayrılmaya karar verdik. Yani e, yavaş yavaş, kademeli kademeli <laughs> ayrılmaya ve kopmaya.
Daha öğreniyoruz. Kademeli ve yavaş yavaş.
<laughs> Şimdi efendim kademeli ayrılıkla ilgili bir kitap yazacağım ve bunu Türkiye'ye sunacağım. Çok güzel bir teknik. Yani e, küsmeden, e, kızmadan, sarılarak ayrılmak, hani e, bu şekilde olmuyor deyip iki tarafın da kabullendiği bir e, ayrılık türü efendim.
Filmde konuk oyuncu olarak yer alan Derya Uluğ da ekibe kısa sürede adapte olduğunu söyledi.
Ya ben zaten çok kısa bir süre bulundum ama fena değildim değil mi? Dayandım.
Ya sen akşamleyin diskomuza bile gittik.
Evet.
Ya evet yani. Akşam eğlen, eğlencemizi de yaptık. Çok eğlendik gerçekten. Gel yabani gör halimi, el bana Ben sana deli.
Yalı Çapkını'nın diyarı Pelin Akil de katılımıyla galaya renk kattı. Pembe renkte ekose kombiniyle kameralara poz veren güzel oyuncunun yanında eşi Anıl Altan yoktu yine.
Ve birlikte çıkacaktık fakat son anda bizim şu anda yardımcımız yok ve çok zorlanıyoruz. Ee, çocukların yanında kalmak durumunda kaldı. O yüzden gelemedi. Yoksa o da burada arkadaşlarımızın yanında olmayı çok istiyor.
Hasta olmasına rağmen galayı kaçırmayan ünlü oyuncu şifayı nasıl kapmıştı acaba?
Sette biraz üşüttüğümü düşünüyorum. E, çünkü e, biraz gece sahneleri fazlaydı bu iki bölüm. O yüzden biraz orada üşütmüş olabilirim.
Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir hayranları Ferit Seyran çiftinin tekrar bir arada görmek istiyor. İstenmeyen kadın ilan edilen Pelin Akil, namı diğer Diyar da onlara hak vermiyor değildi.
Ben ben de ben de görmek istiyorum.
Sizce de bu aşk görülecek
Ben de ben de merak ediyorum. <laughs> Ee, gerçekten hiçbir fikrim yok ama yani bence de bu kadar isteğe bir karşılık verilecektir diye düşünüyorum. Ama ne zaman onu bilmiyorum.
Pelin Akil canlandırdığı karakterin dizi izleyicileri tarafından yanlış anlaşıldığını iddia etti.
Yani Diyar'ın bir suçu yok yani. Hani Diyar'ı çok suçluyorsunuz, çok üstüne geliyorsunuz e, karakterimi ama e, Diyar e, Ferit'i çok sahiplenen, onu koruyan, kollayan, işte alkolü bıraktıran, onu daha iyi yere getiren, kafasını temizleyen, ona iyilik yapan bir kız aslında. E, ve çok da anlayışlı gidiyor yani Ferit'in Seyran'a olan e, zaafını biliyor, farkında ve zaten o da e, onu anlayarak bir ilişki sürdürüyor.
Peki gerçek hayatta böyle bir durumda kalsaydı tepkisi ne olurdu?
Ben gerçek hayatta yani Allah korusun yani istemem tabii ki. Fırat'cığım kusura bakma.
Pelin Akil'in ardından Zuhal Topal, Korhan Saygıner çifti geçti kameralarımızın karşısına. Zuhal Hanım biraz zayıflamış sanki, yoksa bize mi öyle geldi?
Kilo mu vermişim?
Evet, kilo vermiş olarak gördük sizi.
Vallahi vermedim.
Gerçek.
Yemin ederim aslında normalde en son ne zaman karşılaştık seninle ya?
Ee, iki ay oldu.
İki ay evvel iki kilo daha eksiktim biliyor musun? Aslında biraz aldım da.
Ciddi olamaz.
E şimdi yemekteyiz başlayınca tabii.
Zuhal Topal gayet şık ve bakımlı görünüyor görünmesine. Ancak gelin bir de siz onu ünlü oyuncuya sorun.
Saçınız da çok güzel.
Saçı çekse ama beynim uyuştu şu an. Ne alakası?
Topuz rahatsız etmiyor mu?
Ay çok ediyor ya. Ben alışkın değilim. Hadi değişiklik olsun dedi kuaförüm.
Ne zaman çıkacak o topuz?
E, bir filmden hemen sonra arabada. Arabada sen gör. Bunların yerine tüylü şeylerim, botlarım. Makyaj temizleme malzeme. Ben de arabaya girdiğim gibi her şeyi çıkartırım.
Arabada
Kıbrıs konserinde eşi Korhan Saygıner'in sahnesine misafir olan Topal, performansıyla beğeni toplamıştı. Aramadın Yıllardır şarkısını birlikte seslendiren ünlü çift single yapmayı düşünür müydü acaba?
bir single gelir mi Zuhal Hanım? Düşünür müsünüz?
Ay single'ım geldi.
Kendisinin single'ı gelmiş.
Yok canım, ailemizin şarkıcısı sevgili Korhan Saygıner.
Ya single yapmıyoruz biz. Biz eğlenmek için müzik yapıyoruz. Zaten yapan arkadaşlarım gayet güzel yapıyor. Biz çok önlerine geçmek istemeyiz. <laughs>